Bir önceki bölüm Travego otobüsle geldiğimiz İstanbul Baltırak Lojistik'teyiz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölüm Edirne'den İstanbul'a yolcu getirmiştik. Bir önceki videoyu izlemeyenler de şu anda çıkan sağ üstteki karttan izleyebilirler. Hikayenin devamlılığı için bir önceki bölüm önemli. En son buraya yanaşıp videoyu bitirmiştik ama gördüğünüz üzere şu anda otobüs yok. Soktuğumun Muhittin'e videoları izlediği için biliyorsunuz Edirne'de U çekerken abi plastik dubaya sürtmüştük. Kendisi onu görmüş ve kıllanmış ve otobüsü benden aldırdı. Başka bir şoför gönderdi dün. O da bindi abi, buradan gitti, artık nereye gittiler hiçbir fikrim yok. Hani başka bir şehre yolcu alıp gitmişlerdir büyük ihtimal. Ben de bu gece Baltırak'ta yattım. Hani dedim Edirne'ye boş dönmeyelim. Burada işte tır işi olur veya farklı bir iş olur Edirne'ye giden. Onunla birlikte gideriz. Hani otobüs biletine de para vermek istemedim açıkçası. Muhittin sonuçta parayı da vermedi. Bize Edirne'ye gidince alacağız artık. Ulan ahlaksız herif ya. Ne güzel geldim ben halbuki orada. Ya siz de biliyorsunuz azıcık oraya sürttü diye olay yapıyor. Yani çizik mizik de yok. Azıcık ben baktım abi şöyle bir şey yani. O ne olacak lan ondan? Al parmağınla boyayı böyle sür. Anladın mı? O kadar bir şey. Ama kendisi dediğim gibi kıllandı ve otobüsü benden aldı. Neyse yolu açık olsun. Allah da belasını versin. Muhittin'in bir daha otobüsünü sürersem de iki olsun abi. Şimdi Edirne'ye döneceğiz. İstanbul'da bir iş çıktı bize. Ama Edirne'ye arabayla döneceğiz. Şöyle göstereyim ben size arabayı. Baltırak'ın şirket arabası ile Edirne Baltırak'a gideceğiz. Ben de o sayede eve gitmiş olacağım. Şöyle aracı sizlere bir göstereyim abi. Gördüğünüz üzere beyaz bir Skoda Superb var. Bunu götüreceğiz Edirne'ye. Yani içinde bazı evraklar vesaire varmış. Edirne Baltırak'a gitmesi gereken. Hem dediler onu götür hem de bu zaten Edirne'nin şirket arabasıymış. Arabayı da Edirne'ye vereceğiz. O şekilde Edirne'ye doğru bir yolculuk yapacağız. Yani iyi oldu benim için. En azından eve dönmüş olacağım. Bir gün burada yatmak birazcık zor oldu açıkçası. Lan tam uyuyorum biri geliyor tır diyor yanaştı mı diyor. Lan ne bileyim ben tırın yanaşıp yanaşmadı. Orada yatıyorum işte. Yani beni çalışan falan zannetmeye başladılar. Kafayı yedim sabaha kadar. Gecenin 3'ünde uyanıyorum. Biri diyor çorabım nerede diyor. Biri geliyor irsaliye nerede diyor. Ananın da diyeceğim olmayacak, kavga çıkacak burada. Zar zor uyuduk yani. Birkaç saatlik uykuyla duruyorum açıkçası. Şimdi arabayı alıp Edirne'ye çıkalım. Ruhsat zaten torpidoda dediler abi. Evrakları falan da koymuşlar. Binip devam edelim. Evet gene koku var. Bu arabada da koku var. Şöyle ben gene aks sıkayım. Bir de dezenfekte edelim abi. Şirket arabası sonuçta herkes biniyor. O yüzden dolayı sıkıntı. Şu direksiyonun üstünde bir kolonyalayalım. 1.4 motor 150 beygir. Manuel bir araç. Umarım rahat bir şekilde gideriz. Şöyle vitesi boşa alayım ben. Kontağı açalım. Işıklar sönsün. Marşımızı yapalım abi. Haydi bismillah. Evet çalıştırdık. Dediğim gibi benzinli bir araç. Bakalım Edirne'ye kadar nasıl bir yolculuk yapacağız. Rahat mı değil mi onlardan da bahsedeceğim. Aynalar güzel abi. Bir tek şu ortadaki dikiz aynası sıkıntı. Yani dolmuşçu aynası gibi böyle ayna mı olur? Bunun direkt arka camı göstermesi lazım abi. Ama böyle saçma sapan bir aynası var. Ya tabii bütün parçalar çıkmadır bu arabanın. Hani şirket arabası ne kazalar görmüştür kim bilir. İnşallah rota ayarı falan düzgündür de hani şöyle giderken düz gitmez. Öyle sıkıntıları hiç sevmiyorum gerçekten. Şimdi bir yolu işaretleyeyim abi. Ya işaretlemeden de giderim de bu soktuğumun İstanbul'u baya baya kalabalık. İnsana kafayı yediriyor. Şöyle Edirne'yi işaretledim. Otoban üzeri gideceğiz. Tekirdağ üzeri gitmeye gerek yok. Bismillah diyelim. Bunun gerisi falan nasıl abi? Gerisi herhalde şu şekilde. Dur bakayım geri mi bu? Ya ilk bindiğin arabalarda bunlara dikkat edeceksin. İmdatı indir. İmdat değil gerçi bu el freni ama alışkanlığımız imdat. Şöyle bakalım bu geri miymiş?
Evet, geri abi. Gel bakalım. Evet, umarım alışırız. Çıktık abi. Şöyle navigasyonda bir ayarlayayım. Sağdan çıkacağız zaten buradan. Buraları biliyoruz. Hadi, hadi Allah'a emanet. Kazasız belasız bir yolculuk yapmak dileğiyle. Tırcı gelmeden ben bir kaçayım. Güzel yürüyor. Araba gerçekten güzel yürüyor. Güçlü abi, hani 150 beygir bir araba. Güzel bir motor. 1.4 TSI motor var dediğim gibi bunda. Güzel bir şekilde yürüyor. İyi, Edirne'ye hızlı ineriz biz bununla ya. Sıkıntı olmaz. Evet, burada da Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var gördüğünüz üzere. Bu da yine SCS'nin güzel detaylarından bir tanesi. Türk vatanının ziyneti, Türk tarihinin serveti, Türk milletinin göz bebeği İstanbul. Güzel detaylar bunlar ya. Atatürk'ün sözünü bile var ya şu oyunda görebilmek gerçekten harika detaylar. Evet, devam ediyoruz. Araba güzel akıyor. Dediğim gibi Edirne'ye büyük ihtimal hızlı bir şekilde ineceğiz. Ama radar falan da yememek lazım. O tarzda da sıkıntı olabilir. Her yer radar, her yer çevirme. İnşallah kazasız belasız ilerleriz. Büyük araca alışınca da küçük araba biraz tuhaf geliyor açıkçası. Şu an yerde oturuyor gibiyim. Baya baya aşağıdayız. Ya ben de öyle bir şey var. Ben küçük arabayı büyük kadar rahat kullanamıyorum abi. Sanırım ben büyük seviyorum. Tabii ki önemli olan işlevi ama büyük olması benim için daha iyi. Aracın büyük olması daha iyi. Şöyle ağır ağır şimdilik gidelim. Fazla basmayacağım. Dediğim gibi radarlar vesaire var. Düz çizgide de şerit değiştirdik. Polis de oradaydı ama sıkıntı yok. Ne yapacağız? İleriden döneceğiz. Dönüş falan kaçırmak istemiyorum. Yollar baya baya karışık abi. İstanbul'a her geldiğimde kafayı yiyorum bu yol ağı yüzünden. O yüzden dolayı dönüş kaçırmak istemiyorum. Şu an biraz sakin gideyim. Yolları vesaire kaçırmayalım. Ne güzel otobüste dönecektik. Ulan Muhittin vallahi götünden başından huylanıyorsun ya. Azıcık plastik şeye sürttük abi. Sanki gittik kaçak gibi arabanın altını vurduk diyeceğim. Onu yapmadık. Havalarla kontrol ettirdik. Altını vurmadan da çıktık. Yani daha ne yapalım? Ya benim Kirkenes'teki izin bitene kadar bu tarzda videolar devam edeceğiz. Kirkenes'ten izine geldim Türkiye'ye. Edirne'de işte evimde rahat rahat takılıyorum. Kantar cihazı ötüyor lan. Ne kantarı oğlum? Araba lan bu.
Edirne'de işi falan olanlar yazsın abi yorumlara. Hani bir sonraki bölüm ağır vasıta olur, küçük araba olur. Siz yorumlara bilgileri verin. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Sefer icabı zaten çalışıyoruz abi. 11 Şubat'ta dönüyorum Kirkenes'e ama bu süreçte Edirne'de şoföre ihtiyacı falan olursa yorumlara yazsın dediğim gibi. Aracını da atsın abi. Yani mod linkini falan atın, onu demek istiyorum. Veya araç bilgilerini yazın. Ne yapalım, nasıl bir senaryo oynayalım. Onları yorumlara yazabilirsiniz. Evet, araba akıyor abi. Bayağı da hızlı bir şekilde geldik zaten. Birazdan Edirne'deyiz. Maşallah akıyor da inşallah radar falan yemedik. Arkadan ceza gelirse var ya, hapı yuttuk. Bayağı süratli geldim zaten, görmüşsünüzdür. Araba akıyor ya maşallah maşallah. Tırcı küfür etmediyse bize ben de bir şey bilmiyorum. Yakın geçtik. Ya şirket arabası olunca böyle sürüyorsun abi, rahat. Welcome to Edirne. Araba olunca böyle rahat işte abi. Akıp geliyorsun bak. Bak sağdakini am yapacağım şimdi, sağdakini. Görüşürüz. Araba güzel kalkıyor vallahi, seri bir araba. Ve geldik. Ben direkt eve çekeceğim abi. Baltır'a gitmeyeceğim. Bir iki yemek falan yiyeyim. Ondan sonra Baltır'a da gireriz. Ya kısa bir video oldu çünkü aktık geldik <laughs> maşallah, ne diyeyim.
Tır kimin lan? Aa, bizim alt komşunun tırı olabilir. O da tırda çalışıyordu da. Aa, buraya çekmiş. Şöyle şuraya çekeyim abi. <laughs> Kendi arabam gibi garaja gireyim. Ama milletin yerine girmeyelim. Ben hep şuraya çekiyorum abi, bir ön tarafa. Tırı da buraya çekiyorum. Zaten yayına gelenler bilir. Bu sayede arkadaki de rahat çıkıyor. Hatta az daha öne alabilirim. Tamamdır abi. Baktık geldik maşallah ya. Kaç litre yakmış abi, ona bir bakalım. Evet. Bayağı bir yakmışız. Tabii o kadar basarsan yakar abi. Gayet normaldir. Ama sıkıntı yok. Bana yakıtla alakalı bir şey söylemediler yani. Ben aktım geldim. Kapat motoru da abi. Kaldırımı işgal etmemişiz abi. Güzel. Arkadaki adam da rahat bir şekilde oraya çıkıp girebilir. Olay bu. 22 HD 101. 22 HD 101 bak. HD abi, kaliteli bir araba. Güzel. Birazdan da gider ben Baltır'a evrakları teslim ederim. Evet arkadaşlar, ben eve çıkacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Yani soranlar vardı. Hala bulamadık abi. Zemin kata sıçan elemanı 2 yıldır arıyoruz. Bunu bulamadık yani. Onun da haberiniz olsun. Bay bay.